Evet, günaydın 15 Nisan'dan selamlar. Nisan'ın da ortasına geldik. Saat 10'u 4 geçiyor. 9'da kalktım. Duş aldım. Hazırlandım. Bir de sakalları biraz keseceğim sonra. Bir şey düşmemiş. Sonra da İzmit'e yolcuyuz. Yine size kütüphane yapacağız. İnşallah faydalı olur. Verimli olur. İkimiz için de. Enes sıkılacak gibi geliyor da o yine kitap okurum diyor da bakalım. O zaman sakalları keseyim. Hadi bakalım. Evet. Şimdi Enes'imizle birlikte dönerciye getirdi bizi. Ne yapacağız? Yemek yiyeceğiz. Saat kaç? 1:10 geçiyor. Sabahleyin işte ben Milli İrade Meydanı'na gittim. Millet Kütüphanesi bayağı kalabalıktı. İşte vize dönemi falan var ya, işte herkes çalışıyor. Sonra yürüdüm Belsa'ya. Sonra Enes'e dedim ben Çakmak'a gidiyorum, orada buluşalım. <laughs> Enes de gitti. <laughs> 20 Cuma'dakine gitmiş. Ben de Belsa'da bekliyorum. Sonra işte ama yukarıda buluştuk kütüphanede. Girdik kütüphane işte, azıcık çalıştık. Şimdi yemek. Sonra devam. Kütüphaneden çıktık. Kaç saat bakayım. 5:28. Ya benim bir tık bugün uykum vardı. Niye bilmiyorum da. Enes yine çalıştı güzel. Hatta beni de uyardı bakma lan telefona <laughs> diye. Enes sen sınavın haftaya başlıyor değil mi senin sınavın?
Evet, hafta sonu.
Onların pratiğini yaptı işte. Ben de normal fizik devam ettim. Şimdi Çakmak'a girdik. Gireceğiz, girdik. İçecek içecek alacağız. Ondan sonra ben otobüse, Enes de tramvayla eve döner. Hadi bakalım. Evdeyiz şimdi, saat 7:49. 7:50 oldu şimdi. Ya bugün bir gariptim ya. Bilmiyorum. Garip hissediyorum. Kötü kötü hissediyorum ama bir sebebi yok yani. Bir bunalmışlık şeyi mi diyeyim artık, neyse. Bugün geldi yani. Uykum da geldi. Gün içi uyudum da. Hatta Enes'le oturuyoruz böyle. Böyle gittiğim oldu yani. Bilmiyorum ki ya ne yapacağız. Şu anda çayın olmasını bekliyorum. Çayın yanına da annem sağ olsun köfte yapmış. Köfte, ekmek, köfte, ekmek arası işte. Onu yiyeceğim. Bir yayın da açarım herhalde. Ama fizik mesela bugün de bitmedi. Hala 10 video var. Öyleyim şu an, öyleyim. Kalmış 66.000. Uf. Bilmiyorum ya. Bilmiyorum, harbiden bilmiyorum. Ne yapılmalı? Yola devam edilmeli de işte öyle kolay olmuyor. Keşke de kolay olsun.
Boş boş bakıyorum şu an sadece. Bazen olmaz abi ya. <laughs> Neyse, neşemizi de kaybetmeyelim ya. Öbür türlü hiçbir anlamı olmaz zaten şu şeyin. Elimiz ayağımız tutuyor. Yutkunurken canımız acımıyor. Konuşabiliyoruz, görebiliyoruz. Böyle avutalım kendimizi, işimizi yapmaya geri dönelim. Çay da içeceğiz az sonra, mutlu olacağım zaten. Sıkıntı yok, hadi bakalım. Ara sıra olur Ömer böyle şeyler, hadi bakalım. Evet, gün kapanış videosu. Çok iyi bir gün değildi benim için. Saatte 22.59, 2 saatte yayın yaptık. Bilmiyorum ya. Ara sıra olur böyle şeyler de. Olması daha iyi tabi. Yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın o zaman. 15 Nisan. Saat 11. Hadi görüşürüz.